Aa, ne yapıyorsun Mehmet amca?
Bir işe yarayayım dedim be kızım.
O nasıl laf ya? Sen hepimizin babasısın başımızda. Sen yorma canını. Herkes kendi yapsın.
Yok kızım, iş yapmak iyi geliyor. Ne o, sen dışarı mı çıkıyorsun? Bir şey lazımsa ben alayım geleyim kızım.
Aa yok yok ya. Ee, ben semte evine gideceğim. Kursum vardı ya. Hadi Allah'a ısmarladık. Bir bakar mısınız?
Buyur.
Ee, burada ser... Şey Ali, e, Ali diye biri vardı genç.
Evet.
Ha, o hastalanmış. Bir yere götürmüşsünüz. Nereye götürdünüz?
Sen kimsin? Nesi oluyorsun?
Ben, e, ben akrabasıyım. Bana haber etti de.
Sino! Sizin evi bir tarif etsene bayana.
E, merhaba. E, ben Ali'nin akrabasıyım da nereye götürdünüz onu?
Şuraya yatırdık. Götürecek misin?
Ben götüremem ki. Yurtta kalıyorum ben. Bir bakayım durumuna.
Çıkarken kapıyı çekersin.
Tamam, sağ olasın. Serdem! Serdem!
Yarım. Sevdiğim.
Serdem'im! Canım ne oldu sana?
Üzülme. Geçer.
Yanıyorsun. Yanıyorsun sen, çok ateşin var senin. Ne edeceğiz?
Ört.
Olmaz, olmaz böyle. Senin iyi bakılman lazım. Doktora götürmen lazım seni. Ne edeceğiz şimdi, ne edeceğiz?
Oho. Efendim Diyar.
Mirat yardım et ne olur.
Ne oldu?
Hani Ozan'ı bulan çocuğu hatırlıyor musun Ali?
Evet.
O çok hasta. Yardıma ihtiyacı var. Kurtar onu ne olur.
Sen nereden biliyorsun?
Ben, ben gelince anlatırım. Bir eve koymuşlar, başında kimse yok, ateşler içinde yanıyor. Yetiş ne olur.
Yanında mısın sen şimdi?
Evet, evet başındayım şu anda.
Tamam, konum atar mısın bana?
Atarım, atarım tabii, geliyorsun değil mi?
Geliyorum. Geliyorum, hadi kapat.
Sağ olasın. Şükür. Serdem, Serdem, Mirat'ı aradım. Kurtaracak seni, doktora götüreceğiz, iyi olacaksın.
Cebimde silah var.
Ne?
Babam verdiydi kaçarken. Sakla onu.
Tamam. Tamam sen, sen yorma kendini, sen.
Biraz gelsene sen bana. Sen şu işi bir anlatsana bana. Çocuğun telefonu nereden biliyorsun? Ben bile bilmiyorum. O akşam bir ihtiyacın olursa diye ben kendi numaramı vermiştim.
Şeyden canım, e, evden giderken hani yemek koyduydum ya ben ona. İki gün sonra boş kapları getirdiydi gündüz. E, işte o zaman verdi hani evle ilgili bir tamirat, işçi falan lazım olursa diye. Ben de kaydettiydim.
Tamam. Niye aradın onu?
Ee, Mirat, ben sana şey demediydim. Hani ben çiftlikten kaçtıydım ya. Bir otobüsten indim, öbürüne bindim. Sonra bir yerde indim, orası da Ümraniye'ymiş. Sonra birden aklıma Ali geldi. İşte o da dediydi ben inşaatta çalışıyorum Ümraniye'de diye. E başka da kimseyi tanımıyorum ya, bir umut onu aradım.
Ee,
E'si işte geldi aldı beni, inşaatta kalıyormuş, oraya götürdü. Tek kişilik bir yer yatağı varmış, oraya yatırdı beni. Kendi ayazda kaldı. Ben de hasta falan oldu mu acaba diye merak ettim, ondan aradım. Öyle işte.
niye o zaman söylemedin bunu? Hı?
E, çekindim şimdi yanlış falan anlama diye.
Diyar, çocuk çocuk işler yapıyorsun. Hadi yardım et de kaldıralım Ali'yi.
Allah razı olsun. Mirat, sen yine de Deniz ablalara Ali'nin seni aradığını söylersin, olur mu? Ya bakma öyle. Şimdi sen biliyorsun olanları ama onlar bilmiyor. Anlamazlar bir de.
Tamam. Sen şimdi taksiye bin, doğru eve git. Ben de çocuğu alayım çiftliğe götüreyim. Orhan bir muayene etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.